Evet arkadaşlar, babam benim videolarımı liste dışı yapmıştı. Şimdi beraber arkadaşlar bunları liste dışından çıkarıyoruz. Sizinle beraber çıkarıyorum arkadaşlar. Yani ben bunu tek tek yapmak istemiyorum arkadaşlar. Babam keşke yapmasaydı böyle. Zaten bir de dedemlerdeyim, internet çok çekmiyor. Of baba ya. Allah, videoyu tıkladım yanlışlıkla. Hadi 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 hadi, nerede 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 nerede? Arkadaşlar eskiden hep benim videolarımın altında telif hakkı talebi yazıyordu. Ben de diyordum bu neymiş? Adamlar beni şikayet ediyor ya. Bir gün bir, bir tane adam benim... Aa dur. Arkadaşlar arkadaşım mesaj atmış, bakalım ne demiş.
Benim daha gezeyim.
Ne?
Benim daha gezeyim.
Dur. Arkadaşlar şimdi gruba mesaj atacağım. Herkes ses kaydı yollasın. Herkes Herkes ses kaydı yollasın. Ee, şu an videodayım diyeceğim. Herkes ses kaydı yollasın, videodayım. Bakın attım mesaj.
Herkes ses kaydı yollasın, videodayım.
Videoda izleyenler sesinizi duymak için video, fotoğraf veya e, fotoğraf değil de ses kaydı atın.
Emir. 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 Emir videonun adı ne?
Şu an çekiyorum videoyu. Babamın yaptığı e, videomun şu an çekiyorum, videomun adı o şey olacak. Babamın yaptığı, babamın liste dışı yaptığı videoları temizliyorum. Olacak. Arkadaşlar iki tane mesaj attı, dur.
Ya. Videonun adı ne Emir? Arkadaşlar bu arada Emir'in videosunu beğenmeyi unutmayın.
Diyor ki beğenmeyi unutmayın. Videomun adı liste dışı, e, babamın liste dışı yaptığı şeyleri temizliyorum. Evet arkadaşlar. Çık. Ya.
Ya baba niye yapıyorsun ya böyle? Hmm, küstüm. Abi mesaj attı.
Yanında videonun adını koymadın mı? Babanın yüzünden.
Yok koymadım daha videonun adı. Daha videonun adını koymadım Kemal. Videoyu yüklediğimde koyacağım adını. Tamam. Ay mesaj attı.
Emin.
Ya Kemal bir şey diyeceğim. Neden Kıvanç mesaj atmıyor? Kıvanç!
Emin.
Çık çık çık. Bıktım ya bıktım. Bu ne? Ha, of baba ya videosu.
Evet, bayan nereye gidelim?
Amca nereye gidelim?
Yok, yok, yok ya.
Yok. Yok ya. Yok.
Dur. Hadi oradan.
Yok. Hadi oradan.
Yok, yok.
Yok. Yok. Heh.
Heh, bu.
Bu. <laughs> Pıçık pıçık pıçık. Pıçık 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 pıçık. Bu da çok komik. Bakın en iyi ben koyuyorum. Sü. Arkadaşlar bakın size Kıvanç'ın yüzünü göstereceğim. Kıvanç bu. Arkadaşlar bakın şu an ekranda var Kıvanç. Bu Kıvanç. Kanalın adı var onun, Rapçi Kıvanç diye.
Emin ne zaman geldiler?
üç ay sonra. Ha, arkadaşlar bu Kemal de sürekli ne zaman geleceğim diyor ya, dedemlere gittim. Hala ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin diyor. Video çok uzamadan kapatmam lazım ama şu an kapatmayacağım. Hepsini yapınca. Dur şurada kalsın saatim. Ya ne ne bir konuşma ya, Allah Allah. Sonra herkes rezil oluyor. Hayır, yorumlar devre dışı değil. Ya. Ya. Baba bir de yorumları devre dışı bırakmış ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya? Allah Allah. Beni baba.
Abi bıktım ya. <laughs> Yeter. Arkadaşlar bir saniyeliğine durdur. Bir saniyeliğine durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar.